Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle her türlü sofranıza çok yakışacak, tam kıvamında harika lezzet, çerkez tavuğu tarifini paylaşmak istiyorum. 500 gram tavuk bonfileyi iyice yıkayarak tencerenin içerisine alalım. 600 gram tavuk butu da yine iyice yıkayarak üzerine alalım. Üzerine 1 adet bütün kuru soğan, 1 çay kaşığı kadar tane karabiber, 1 küçük dilim limon öncesinde suyunu sıkarak üzerine kabuğuyla birlikte ekleyelim. 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz ve üzerini geçecek kadar su ekleyip ocağa alalım. Kapağını yarım şekilde kapatarak kısık ateşte tavuklar yumuşayana dek yaklaşık 45 dakika kadar pişmeye bırakalım. Piştikten sonra tavukları içerisinden alıp soğuması için bir kenarda bekletelim. Ve tavuk suyunu da süzdürelim. Tavukların deri ve kemik kısımlarını ayırarak karıştırma kabının içerisine alalım. Tavuk bonfilenin bir tanesini ayırıyorum. Üzerine rondodan geçirerek ekleyeceğim. Tavukları elimizde didikleyelim. Ayırdığımız bonfileyi robottan geçirelim. Ve didiklenmiş tavuğun üzerine alalım. Daha sonra robotun içerisine 1,5 su bardağı kadar cevizi alalım. Önce cevizi çekelim. Yarım ekmekten biraz fazla olacak şekilde bayat ekmeğin kabuk kısımlarını bıçakla keselim. Ve kopartarak üzerine ekleyelim. Ekmeklerin üzerine gelecek şekilde 2 su bardağı tavuk suyunu üzerine ekleyelim. Ve tekrardan incecik olacak şekilde çekelim.
Çektiğimiz sosu bir tavanın içerisine alalım. Üzerine 2-3 diş rendelenmiş sarımsak, 1 çay kaşığı kadar tuz, 1 çay kaşığı kadar kişniş, yarım çay kaşığı kadar karabiber ekleyelim. Tavuğun üzerine daha önce tuz eklediğim için bu aşamada fazla tuz eklemiyorum. Üzerine gerekirse tekrardan tavuk suyu ilave edelim. Yarım su bardağı daha tavuk suyu ekledim. Yani toplamda 2,5 su bardağı tavuk suyu kullanmış oldum. Kıvamı videoda gördüğünüz gibi ne çok sulu ne de çok koyu kıvamlı olmaması gerekli. 2-3 dakika kadar karıştırarak kaynatalım ve ocaktan alalım. Daha sonra tavuğun üzerine ekleyelim ve iyice karıştıralım. Daha sonra servis tabağına alalım ve üzerini düzeltelim. Üzerinin sosu için çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağı tavanın içerisine alalım. Yarım çay bardağı kadar iri doğranmış cevizi ekleyip biraz kavuralım. Daha sonra ocağın altını kapatalım ve üzerine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekleyip karıştıralım. Çerkez tavuğunun üzerine gezdirelim. Ve son olarak ceviz ve maydanozla süsledim üzerini. Enfes lezzetiyle çerkez tavuğumuz servis için hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.